Evet sayın seyirciler, şu an önceki dönem devlet bakanlarımızdan e, Kahramanmaraş'ta tanınmış bu siyasetçilerin Ali Doğan'ın ailesi tarafından şu anda e, taziyeler kabul ediliyor, mevlidler e, okutuluyor. İşte Ali Doğan kıymetli evladı, e, ailesi ve partililer tarafından da taziyeler kabul ediliyor. Evet, şu anda biz de bu anları Haber üç yüz kırk dört olarak çekiyoruz. Siyasilerimiz var, e, il başkanları, Büyükşehir Belediye Başkanları, belediye başkanları ve <clears throat> çok sayıda partili de şu anda burada taziye için gelmiş durumda. Biz de makamı cennet olsun diyoruz.